Gençliğime sığdıramadığım hayallerimi alıp da gidiyorum. Ceketim sizde kalsın. Donumu, atletimi ihtiyacı olanlara verin. Çırılçıplak öylece bırakıp gidiyorum. Küskünlüklerimi, acılarımı, sitemlerimi, akılsızlıklarımı, kararsızlıklarımı hükmedenlere bırakıp, aklımı alıp çırılçıplak öylece bırakıp da gidiyorum. Şiir kitabımı aklı kıt kitapsızlara, gözlüğümü geleceği görmeyen dingillere, cennetle cehennem arasında bir yere, hurileri damarlarındaki kanı etek altında dolaşan azgınlara, şarabımı köprü altı berduşlara, rakımı dünyayı kurtaran filozoflara, boş şişeyi alıp da çırılçıplak bırakıp da gidiyorum. Son model arabamı kadın avcısı ayarı bozulmuş züppeye, tarlayı, tapanı, beyni arıza yapmış hödüge, biat eden dal kavuklar için kavalımı sürü çobanına verip de çırılçıplak öylece bırakıp da gidiyorum. Ulaşılmayan sevdaları Leyla ile Mecnun'a, Hazreti Eyüp'ün sabrını geleceği karanlık çocuklara, bu gezegeni kaosa, savaşa sürükleyenlerin kibrine, egosuna, gelmişine geçmişine koyup da kanlı paralarını almadan çırılçıplak öylece bırakıp da gidiyorum.
Varoluşumun nedenini anlamak için doğmadan önce doğduğum memlekete, boş şişeyi doldurmak için çırılçıplak öylece bırakıp gidiyorum.